Bak can alıyor. 3-4 adam vuruyor. Şimdi çıksa bak beni vurmaya çalışıyor. Beni planlıyor.
Listenizde başka isimler var mıydı?
Ard arda cinayet işledi, 4 kişiyi yaraladı. Seri katil Güven Güler İstanbul'da bir gecede dehşet saçtı. Cinayet perdesinin aralanmasının ardından emniyetteki işlemleri sona erdi.
3 kişiyi öldürüp ikisi polis, 4 kişiyi yaralayan suç makinesi Güven Güler'in Asayiş Şube Müdürlüğü'ndeki işlemleri tamamlandı. Şu anda ise adliyeye sevk ediliyor. Listenizde başka isimler var mıydı?
Uyuşturucu bağımlısı Güven Güler 19 Eylül'de Başakşehir'de işledi ilk cinayetini. Gece saatlerinde sohbet ettiği arkadaşı Ergül Maden'i öldürdü. İddiaya göre aralarında alacak verecek davası vardı.
Dediklerine göre birkaç yerde vurmuş. Sonra buraya geliyor.
Seri katil Güven Güler işlediği ilk cinayetin ardından ikinci cinayeti için yola çıktı ve soluğu Küçükçekmece'de arkadaşını öldürmek üzere işte bu binada aldı. Güven Güler binanın 3. katına yöneldi ve arkadaşını işte bu adreste aramıştı. Ancak arkadaşını bulamayınca bu kez evde bulunan babasını ateş etti.
Talihsiz adam hayatını kaybetti. Suç makinesi Güven Güler ise saklanmak üzere amcasının evine gitti. Ancak çıkan tartışmada yengesi Güllü Güler'i vurdu, kuzenini ve eşini yaraladı. Güllü Güler hayatını kaybetti.
4-5 el silah sesi geldi. Eşim ölmüş. Kızım ağır yaralı, damadım yaralı.
Güven Güler'in işlediği cinayetlerin ardından sonraki durağı ise Yeni Bosna oldu. Burada babasının tekstil atölyesine gitti ve babasını tehdit ederek ondan para aldı. Ardındansa yanındaki şahısla beraber Fatih'e geçti.
Fatih'te ise Güven Güler ve 17 yaşındaki arkadaşı kimlik sorgusuna takıldı. Güler iki polise de ateş açtı. Ticari taksiye binerek yeniden Başakşehir'e gitti. Emniyet güçleri katil zanlısını yakalamak için 200'ün üzerinde güvenlik kamerası görüntüsü izledi. Başakşehir abluka altına alındı. Suç makinesi Güler viyadüğün altında yakalandı. Güler'in ardından görüntülerdeki 17 yaşındaki genç de gözaltına alındı. İfadesinde bütün olaylara tanıklık ettiğini söyledi. Suç makinesinin işlediği cinayetleri itiraf etti. Güven Güler ve beraberindeki 5 şüpheli adliyeye sevk edildi.
Güven Güler'in şu anda cinayet